Şimdi şeriatla alay etmek küfür. Ne demek kafirlik? Bir insan şeriatı tatbik edemeyebilir. Bak, tatbik edemeyebilir. Şartlar el vermez. E, tatbik edemediği noktada ikiye ayrılır. Zaruret var da mecburiyetten edemiyorsa, zoru varsa mazur olur. Keyfi tatbik etmiyorsa mesul olur. Ahirette azabı var. Ama kafir olmaz. Tatbik etmemekle kafir olmaz. Amel etmemekle kafir olmaz. Ama ve lakin bir insan dese ki şeriata inanmıyorum, eşittir Kur'an'a inanmıyorum olur. Eşittir Casiye suresinin on sekizinci ayetini reddediyorum olur. Alay da etse böyledir. İslam nişanlarıyla da alay etse böyledir. Böyle namazla, cemaatle alay etse böyledir. Mesela eskiden filmlerde oluyordu yani. Böyle imam selam vermiyormuş da böyle duruyor, duruyor, duruyor. Arkadakiler bunalıyor. Birisi kalkıyor imamın kulağından tutuyor, kafasından. Bir bu tarafa çeviriyor, bir bu tarafa selam verdiriyor. Millet ha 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 başlıyorlardı gülmeye. İşte bu filmler, bu diziler bu şekil İslam'la alay eden e, şeyler insanı kafir eder. Şeriat, İslam, Kur'an, din eşittir. Hepsi bir. Bunu şimdi millet ne zannediyor biliyor musun? İslam, namaz, abdest, şeriat, kafa kesmek. El kesmek. Değil. İslam neyse şeriat, o şeriat neyse İslam o. Bunların birbirinden farkı yoktur. Bu yanlış anlayışa son vermek lazım.